Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın meşiyetinden ve insanın meşiyetinden söz edilir. Meşiyet dilemek, istemek anlamında. Ve esas olan meşiyet-i ilahiye, Allah'ın dilemesi. Ama Allah insana da bir meşiyet, yani dileme gücü vermiş. Bizlerin bir takım meyilleri var, bir şeylere yönelmesi var, irade etmesi var ve neticede de o şey meydana gelebilir. Ve insanın fiilleri bu noktada onun iradesine dayanmakta. Allahu Teala bir ayette bunu bize şöyle bildiriyor. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Yani buradan şunu anlıyoruz. Evet, insanda her ne kadar bir irade varsa da esas olan ilahi iradedir. Allah'a rağmen bir şey meydana gelecek değildir. Ama bizlerin sorumlu olması açısından da kendi irademiz bu işin esasını meydana getirmektedir. Bunu şöyle bir örnekle anlatmaya çalışayım. Mesela on beş katlı bir bina olsa ve biz bunun sekizinci katında olsak, yukarıya doğru yedi var, aşağıya doğru da yedi var ve biz tam ortada sekizincideyiz. Yukarı çıkacağız veya aşağı ineceğiz. Hepsinde yaptığımız sadece düğmeye şöyle basmak. Bize düşen bu kadar. Ama sistem kurulmuş, sistem bizi aşağı indiriyor veya yukarı çıkarıyor. Bu durumda işte ben düğmeye bastım, böyle güzel büyük neticeler aldım deyip gururlanma hakkına sahip değiliz. Neden? Öyle bir sistem olmasa istediğimiz kadar düğmeye basalım, asansör yerinden kıpırdamaz. Bu durumda yani evet, her ne kadar inmek veya çıkmak bize bırakılmışsa da e, o hareket bize bırakılmamış. Ceryan kesildiğinde veya orayı idare eden güç ceryanı kestiğinde bizim düğmeye basmamızın hiçbir anlamı olmayacaktır. Temsilde hata olmasın, biz iyi veya kötü şeylere yöneliyoruz. İnsan bu noktada hür bırakılmış ama e, ilahi meşiyet buna taalluk edince, Allah'tan bir okey gelince tabiri caizse o zaman o şey gerçekleşiyor. Yoksa e, Allah dilemedikçe bizim dilememizin bir anlamı kalmıyor. Bu belki şu açıdan da önemli. Kader meselesi bizi gururdan kurtarmak için iman meseleleri arasına girmiş. Yani kader bize şunu söylüyor. Evet, bir şeyler yaptın ama bu neticede Allah'ın iradesinin, meşiyetinin taallukuyla oldu. O dilememiş olsaydı bu iş gerçekleşmeyecekti. O halde gururlanma.
Yani insan normalde gururu sever. Ben şöyle ettim, ben böyle ettim. Kendini faili muhtar olarak görür ve büyük dağları ben yarattım dercesine bir kibirli havaya girebilir. Ama bu ayeti düşündüğünde Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Allah'tan bir okey gelmedikçe bu iş tamam olmaz. Bu manayı düşündüğünde bütün muvaffakiyetini Allah'tan bilir. Ve Hazreti Şuayb bu noktada demiştir ki وَمَا تَوْفِيقِي اِلَّا بِاللّٰهِ. Benim muvaffak olmam ancak Allah'ın yardımıyladır. Bu hepimiz için bir, bir ders. Bizim muvaffak olmamız ancak Allah'ın bize bir inayetiyledir, lütfuyladır. Ve her istediğimizde meydana gelmeyebilir. İsteriz, yöneliriz ama o şey meydana gelmeyebilir. Neden? Çünkü ilahi irade orada taalluk etmemiştir. Bundan dolayı o şey gerçekleşmemiştir. Biz ne yapacağız? Bize düşen, yani Allah'ım elimden tut diyeceğiz. Hayırlı işlerde beni muvaffak eyle diyeceğiz. Kötülüğe yönelmişsem bana fırsat verme diyeceğiz. Ve bu şekilde istikametli bir tarzda inşallah yolumuza devam edeceğiz.